Arkadaşlar herkese selamlar. Askar otomatik şanzıman. Aracımız 2014 1.4 TSI Volkswagen CC. Biz bu aracı 20 gün bir ay önce mekatronik bakımı ve kavrama değişimi yaptık. Memnun edecek şekilde aracımızı gönderdik. Bugün araç sahibi tarafından tekrar getirildi araç. Aracın sıkıntısı şu. R'de sıkıntı yok, vites geçişlerinde sıkıntı yok. D'ye taktığımızda küt diye bir vurma var. Yani nasıl tarif edeyim? Tork konvertörlü şanzımanlarda D'deki boşluktaki yapılan vurulma gibi bir vuruntuydu. Aracı kendi cihazına bağladığımızda sağ ABS sensöründe sıkıntı olduğu gözüküyordu. Zaten herhangi bir arıza silme yaptığımızda da yapamıyorduk bunu. Tekrar aynı arızayı veriyordu. Sola baktık. Solda en ufak bir sıkıntı yok. Bu arada aracın ufak bir kaza geçirdiğini öğrendik. Daha sonrasında sensör jakının kırıldığını, hatta paramparça olduğunu gördük. Şu nasıl göstereyim size? Şuradaki şeylerin, jakların tamamen ezildiğini gördük. Biz bunu geçici olarak taktık. Geçici olarak taktık. Tekrardan cihazımıza bağladık. Arızayı sildik ve test ettik. Testimizin sonucunda gayet ilk gönderdiğimiz 20 gün bir ay önceki gönderdiğimiz durumda araç gayet güzel yürüdü. Adaptasyonumuzu tekrardan yenileyerek aracımızı gönderdik. Bu tarz durumlarda çok zor dahi olsa sensörlerde bu tarz arızaların tepkileri bu şekilde oluyor. İlginize teşekkür ederiz.